Herkese tekrardan merhabalar, TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber TAB Gıda'nın yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. TAB Gıda ile ilgili çalışmamıza geçmeden önce Borsa İstanbul'daki şu volatil durumu açıkladık. Son videomuzu izlemeyi bu anlamda unutmayın. Onun haricinde de TAB Gıda'ya şöyle baktığımız zaman da her zaman şu düşüş trendinde söylediğimiz bir şey vardı. Düşüşün şiddetini endekste destekledi. Evet, ancak biz yatayda şöyle mumlar istiyorduk. Bu mumları bizlere göstermeden alım için uygun değildir dedik ki halka arz fiyatının altına da geldi yani. Yaklaşık o fiyatlarda şu anda. Baktığımız zaman da yukarı yönlü ataklarına devam etmekte ancak 5 günlük ortalamanın üstüne çıkamamakta. Bunları da zaten hep biliyoruz. Yani benim istediğim TAB Gıda'da örnek verelim. Bugün aşağıdan güzel bir alım geldi. Endeks de güzel olmasına rağmen 0.38'lik bir yükseliş anca gerçekleştirebildi. Şöyle bir yatayda piyasa yapması, bu yataylığı görürsek biz eğer burada mal toplanıyor artık diyebiliriz ve o potansiyeli de ortaya çıkarması için alım noktası olarak belirleyebiliriz TAB Gıda tarafında. Yani teknik olarak gerçekten başka hiçbir şeye bakmamıza gerek yok. Sadece buradaki durumu hep beraberce takip edeceğiz. Takip etmemiz de zaten gerekmektedir. Yani burası gerçekten kritik bir nokta şu an için arkadaşlar. Bu noktayla beraber de yukarı yönlü hareketlilikleri şu dipte yakalamaya çalışacağız hep beraberce. Temennimiz artık 130 liraların dip olması, çok ciddi bir düşüş var artık. Bakıldığı zaman da bu durumun gerçekleştiğini görmemizde o dibin başlangıcı olarak sayabileceğimiz nokta diyelim ve kısa öz beklentimizi söyleyerek videomuzu kapatalım. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum ki özür dilerim. Şöyle saatlik periyotta da son olarak algoritmamıza bir bakalım. Algoritma da hala orta seviyelerde ilerliyor. Evet, yani şu an için 130 liranın destek noktası olarak takibi gerekmekte. Onun dışında da yine karşınızda olacağız. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.